Haftanın 7 pratik bilgisi. Sen de dene, beğenmeyi ve abone olmayı unutma.
Ekşi sütü sevmiyor ama sabah mısır gevreğinizden vazgeçemiyorsanız, süt tasarrufu ipuçları için izlemeye devam edin. Sütünüzü buzdolabının kapısında değil, en soğuk kısmında saklayın. Kapının sıcaklığı çok fazla değişiyor. İstenmeyen kokuları önlemek için kutuyu hep sıkıca kapatın ve son kullanma tarihini kontrol etmeyi unutmayın. Süt dökerken bakteri üremesini önlemek için kabın ağzının temiz kalmasına dikkat edin. Son olarak, sütü zamanında bitiremezseniz dondurmak bir seçenektir. Kullanmadan önce buzdolabında çözün ve iyice çalkalayın. Sütünüzü taze, sabahlarınızı mutlu tutun. Daha fazla pratik ipuçları için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Domates Küçük bir özen çok şey fark ettirir. Afiyet olsun.
Buzdolabınız kötü mü kokuyor, sanki bilim deneyi ters gitmiş gibi mi? O zaman doğru yerdesiniz. İlk olarak, buzdolabını tamamen boşaltın ve tarihi geçmiş her şeyi atın. Sonra, su ve karbonat karışımıyla tüm yüzeyleri güzelce silin. İnatçı kokular için, açık bir kututu karbonatı buzdolabının içine koyun. Kokuları emmede harikalar yaratıyor. Doğal bir koku giderici mi istiyorsunuz? Bir kase kahve telvesi veya dilimlenmiş limonu rafa koymayı deneyin. Ve unutmayın, buzdolabınızı temiz tutun ve haftalık olarak kontrol edin. Kötü kokulara son. Başaracaksınız. Merhaba arkadaşlar. Duyduğunuza eminim. Ahşap kaşıkların uzun ömürlü olması için özel bakıma ihtiyaçları var. Bugün bu güvenilir mutfak yardımcılarımızı en iyi nasıl temizleyeceğimizi öğreneceğiz. İlk olarak, ahşap kaşıkları asla suda bekletmeyin. Çatlayabilir ve yamulabilirler. Bunun yerine ılık su ve yumuşak bir sabunla hızlıca yıkayın. Zorlu lekeler mi var? Biraz karbonat serpin ve nazikçe ovun. İyice durulayın ve hemen bir havluyla kurulayın. Ekstra bakım için pürüzsüz ve parlak kalmaları adına biraz mineral yağ veya gıda güvenli ahşap koruyucu sürün. İşte bu kadar. Ahşap kaşıklarınız artık temiz ve kullanıma hazır. Daha fazla tüyo için abone olmayı ve beğenmeyi unutma. Enerjiniz düşük mü hissediyorsunuz? Kafanız bulanık mı? Sanki yeniden başlatmanız mı gerekiyor? Bir aylık oruç tam da aradığınız çözüm olabilir. Oruç sadece yemek yememekle ilgili değil, daha sağlıklı bir bedene ve manevi gelişime doğru bir yolculuk.
Fiziksel olarak oruç, vücudunuzun toksinlerden arınmasına, metabolizmanızın hızlanmasına ve zihinsel berraklığınızın artmasına yardımcı olur. Manevi olarak ise disiplini, anda kalmayı ve kendinizle daha derin bir bağ kurmayı destekler. Daha enerjik ve odaklanmış bir şekilde uyandığınızı hayal edin. Tabii ki, oruca başlamadan önce bir doktora danışmayı unutmayın. Oruç yolculuğunu kucaklayın ve yepyeni, tazelenmiş bir siz keşfedin. Hamurlu yiyeceklerden kaçınmanın vücudunuza sadece 30 günde neler yapabileceğini biliyor muydunuz? İlk olarak enerji seviyeniz fırlayabilir. Ağır karbonhidratlar olmadan kendinizi daha az uyuşuk ve güne hazır hissedebilirsiniz. Ayrıca sindiriminiz iyileşebilir. Artık pizza sonrası şişkinlik yok. Bazı hamurlu yiyecekler sivilceye neden olabileceğinden cildinizin daha temiz olduğunu bile fark edebilirsiniz. Ve birkaç kilo vermek pastanın üzerindeki krema olabilir. Tabii hamursuz bir pastanın. Peki, denemeye hazır mısınız? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlarda bize bildirin ve daha fazla eğlenceli sağlık ipuçları için abone olmayı unutmayın. Diş taşlarından dolayı gülümsemenizi saklamayı bırakın. Hadi bunu sadece 3 dakikada düzeltelim. Diş taşı can sıkıcı bir sorun olabilir ama endişelenmeyin, sizin için bir çözümümüz var. İlk olarak yumuşak kıllı bir diş fırçası ve florürlü diş macunu alın. Dişlerinizi küçük, dairesel hareketlerle 2 dakika boyunca fırçalayın. Sonra dişlerinizin arasını temizlemek için diş ipi kullanın. Son olarak antibakteriyel bir gargara ile ağzınızı çalkalayın. Unutmayın, düzenlilik çok önemli. Bunu günlük rutininizin bir parçası haline getirin. Ve düzenli olarak diş hekiminize gidip profesyonel temizlik yaptırmayı da unutmayın. Diş taşlarına elveda ve daha parlak bir gülümsemeye merhaba deyin.
Daha fazla içerik için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.